Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Nurettin Gül, Kurban Bayramı dolayısıyla Yozgat'a gelerek düzenlenen bayramlaşma programına katıldı.
Çok kıymetli belediye başkanımız, çok değerli il başkanımız, çok kıymetli Yozgat teşkilatlarımız, değerli ilçe başkanlarımız, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ve siz kıymetli kardeşlerimin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu vesileyle Yozgat'ta bayramda bulunuyoruz ve bu vesileyle de Yozgatlı bütün hemşehrilerimizin, bütün kardeşlerimizin de bayramını tebrik ediyorum. Sabrın, dayanışmanın, teslimiyetin adı olan bir Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Tabii Kurban Bayramı'na girdik fakat acı, buruk bir bayramı da beraberinde yaşıyoruz. Neden bunu ifade ediyorum? Malumunuz özellikle İslam coğrafyasında gözyaşı akmaya devam ediyor, kan akmaya devam ediyor. Başta Gazze olmak üzere bütün İslam coğrafyasında maalesef mazlumlar bu bayrama yine gözü yaşlı bir şekilde girmiş bulunmakta. Gazze'de 7 Ekim'den bugüne kadar süren soykırım neticesinde 70-80 bini aşkın kardeşimiz orada şehit oldu. Daha dün bayram sabahında dahi İsrail tarafından yapılan saldırılar neticesinde onlarca kardeşimizin şehit olduğu haberini bayram sabahında güne başlar başlamaz duymuş olduk. Bunun üzüntüsüyle bayrama uyanmış olduk. Tabii bizler özellikle Kurban Bayramı vesilesiyle Cenab-ı Hakk'a duamız yaşamış olduğumuz bu bayramın mazlumların gözyaşlarının, kanının durmasına ve zalimlerin zulmünün bitip mazlumların zaferine vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, tabii diğer taraftan İslam coğrafyasında bu sıkıntılar yaşanırken ülkemizde de maalesef ekonomik olarak çok ciddi bir kriz yaşanmakta. Yine bu bayrama insanımız buruk bir şekilde girmiş bulunmakta. Hepinizin malumu bugün emeklimiz 14.500 lira, asgari ücretlimiz 22.100 lira alıyor ve bu bayramda da insanlarımız kurban kesmeyerek evine et sokamadan bayramı idrak etmek durumunda kaldı. Daha geçtik kurban kesmeyi, maalesef insanlarımız bayramda misafirlerine ikram edecekleri bir tatlıyı, bir çikolatayı dahi evlerine alamaz durumda. Babalar çocuklarına, dedeler torunlarına bayramda nasıl harçlık vereceğinin maalesef hesabını yapıyor. Kurban Bayramı vesilesiyle insanlar acaba biz de et yiyebilir miyiz deme noktasına maalesef geldi. Ülkemize de bayramın maalesef ekonomik anlamda yaşanan sıkıntılardan dolayı buruk yaşandığını gözlemliyoruz. Rabbimizin bizlere bahşetmiş olduğu mübarek bir bayramı tabii ki idrak ediyoruz. Bütün bu olumsuzluklara rağmen Kurban Bayramımızın inşallah hayırlara vesile olmasını, ülkemizin ve milletimizin Refah seviyesinin artmasına vesile olmasını, bütün mazlumlarının gözyaşlarının durmasına vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Ve bugün ev sahibi olarak bizleri burada ağırlayan çok kıymetli il başkanımıza, çok kıymetli belediye başkanımıza, değerli teşkilat mensuplarımıza, bayramlaşma programımıza teşriflerinden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bayramımızın mübarek olmasını, bütün Yozgatlı hemşehrilerimizin de mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Hepinizi tekrar hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun.